Evet, günaydın. Video çekiyorum. Abim açmaya başladı. Hepsini takacağız. Evet, iki bin yirmi beş N C yedi yüz elli X D C T en sevdiğimiz renklerden biri. Yeşil renk. Şimdi motorda neler var bir bakalım. Telefon tutucu, ön cam, cam uzatma aparatı, elcik korumalar, orijinal sis farı, orijinal demir, çamurluk uzatma, radyatör koruma, arka iç çamurluk, orijinal sehpa, yan ayak genişletici, orijinal çanta, egzoz koruma takozu, konfor sele. Bu şekilde motorumuz. Hızlı bir giriş yaptım. Direkt anlatayım diye. Bunlar yine elzem olan malzemeler. Bunları takmaktaki amacımız biliyorsunuz konfor, ihtiyaç, farların az aydınlatması, sis farına ihtiyaç duyulması. İşte burada ellere gelebilecek sıcak hava, eee, işte arı gelebilir, ceketten içeri girebilir veya soğuklarda ellerimiz üşümesin diye. Aynı zamanda görüntü amaçlı olabilir. Bu şekilde sis farı düğmesi. Motorumuz çok güzel. Aydın'dan, Söke'den geldi. Arkadaş olduk, tanıştık. Motorunu inceliyoruz. Ben de Aydın merkezdeyim. Yakınız diye hemen çıktı geldi. Motor henüz yedi yüz elli kilometrede. Böyle bir motosiklet. Güle güle kullansın bakalım. Güzel oldu aksesuarlar. Yakışmış.
Kendisi de çok beğendi. Birkaçını ben taktım, birkaçı zaten üstünde vardı. Bu şekilde bir motor. Bir de ne yapılabilir? U S B takabilir. Otomatik bagaj açma yapabilir. Gidon yükseltme yapabilir. Ekran koruma takabilir. Yan çanta demiri ve çanta takabilir. Şuraya kırk sekiz L F bir çakar yapabilir. Jant şeridi yapabilir. Onun haricinde genel olarak aksesuarlar üzerine mevcut. iki bin yirmi beş model. Gayet sade bir motor. Güle güle kullansın, kazasız belasız sürüşler diliyorum.